Evet, bir uzun yol denemesi için tekrar yola çıkıyoruz. İstanbul'dan İzmir'e gideceğiz. %100 şarjla. Otoparktan çıkış yapıyoruz şimdi. Önce Pendik'e gideceğiz. Oradan feribotla Yalova'ya geçeceğiz. Yalova'dan sonra İzmir Çiğli'ye kadar devam edeceğiz. Deneyeceğiz. Bakalım, daha önce ocağın 3'ünde denemiştik. O zaman güç bela varacağımız yere ulaşmıştık şarj etmeden. Şimdi yapabilecek miyiz?
Benim evimden Pendik feribot iskelesine olan mesafe yaklaşık 15 kilometre. Oradan zaten Pendik'ten feribotla Yalova'ya geçeceğiz. Yalova'dan sonra da varacağımız yere mesafemiz yaklaşık 398 kilometre. Toplam 413 kilometre yolumuz var. Arada belki Balıkesir'e içine girer çıkarız, biraz uzayabilir. Ama rahatlıkla bu yolu şarj etmeden, aracı şarj istasyonuna sokmaya gereksinim duymadan bitirebileceğimizi düşünüyorum. Feribottaki yerimizi alıyoruz. Yaklaşık 45 dakika kadar feribotta olacağız. Ondan sonra Yalova'dan yolculuğumuz başlayacak.
Yumuşacık bir yatakta çok fazla uyumayı isterdim sanırım.
Şu anda Gemlik'teyiz. Yaklaşık %13 şarj ile 58 kilometre yol gitmişiz. Bu da kabaca toplam menzilimizin 446 kilometre olduğunu gösteriyor.
Hem coğrafya kader hem de ikimizin erkek arkadaşları buraya tek bir şartla gönderdi.
Yol boyunca bu arada konuşanlar izledik. Çok zevkli bir yolculuk oldu.
Asla mikrofon almayacağız.
Burada yaklaşık 43-44 kilowattlarla yokuş tırmanıyoruz.
Tellerim var o yüzden de biraz. Teşekkürler.
O yüzden süratimiz de biraz düşük. Normalde yani şehir içinde 16-17 kilowatt yakıt tüketimimiz oluyor. Ona kıyasla bakabilirseniz hani 44 kilowatt çok yüksek bir değer.
Merhaba Esra ben.
Şu anda Bursa Nilüfer'deyiz. Yeni otoyolu değil de eski yolu kullanıyoruz. Ve bataryamız %100'den %75'e düştü. Yani %25 bataryayla 112 kilometre yaptık. Aynı zamanda klimamız da açık. 4 kişiyiz. Toplam menzilimiz 448 kilometre. Çok iyi bir değer. Şu anda Mustafa Kemal Paşa civarlarındayız ve %40 batarya harcadık. Toplamda da 178 kilometre yol kat ettik. Menzilimiz 445 kilometre gibi. Artık tırmanmayı bıraktık. Yavaş yavaş yokuş aşağı doğru gidiyoruz. Şu anda da hiç gaza basmıyorum. 1 kilowatt tüketimimiz var ve süratimiz 94-95 kilometre.
Ne kadar hak etmiş değil mi?
Balıkesir'in meşhur tatlısı höşmerimi almak için şu an merkeze geldik. Hem höşmerimi alacağız, işte hem arkadaşlarım bir
Çok iyi.
Teşekkürler kardeşim. Ben sana sosyal metre veriyorum.
sigara içmek istiyorlar. Bir süre mola vereceğiz belki 20-30 dakika kadar.
Tamam, senden geri al.
Şu an Manisa Saruhanlı dolaylarına geldik. Toplam %79 bataryayla 353 kilometre yol kat ettik. Yani menzilimiz şu an 446 kilometre olarak gösteriyor. Rahatlıkla varacağımızı düşünüyorum. Daha gideceğim yaklaşık bir 63 kilometre kadar daha yol var.
Hatırlıyor musun? Ya yaşıyorum, evet. Sen küçüklükten beri farkında olmadan yapıyor olabilirsin. Onun ne demek olduğunu bilmiyorsun muhtemelen.
Ve %21 bataryam var.
Bilseydim 20 yaşından beri Güngören'den çıkmaz mıydım?
Rahatlıkla varacağız gibime geliyor.
Ne demek olduğunu muhtemelen bilmiyorsun ama senin doğal yetin bu. Aslında şöyle bir şey diyordu ya.
Evet, şu an İzmir'e giriş yaptık. Artık arkadaşlarımızdan da ayrılma vakti geldi. Bu da bagajın doluluk oranı.
Evet, sabah 3411 kilometre sayacıyla %100 şarj çıktığımız yolda şimdi kaça düştük? 3832'lere gitmişiz. Yani 421 kilometre. %95 şarj yedik. Tabi doğal olarak kaplumbağa modu çıktı. Geleceğimiz yere de yaklaşık 1 kilometre civarı kaldı. Sağdan sağdan tın tın gidiyoruz şimdi.
Yolculuğumuzu bitirdik. 3411 kilometre sayacıyla başladığımız yolculuğumuzu 3834 kilometre ile bitirdik. Yani %96 şarjı 423 kilometre yaptık. Toplamda 440 kilometre menzil elde edebildik. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Elektrikli araçların bataryalarının %20'nin altına düşmesi sağlıklı bir şey değil. Bu yüzden de tavsiye edilen bir şey de değil. Ben şu an yolculuğum biter bitmez hemen şarja takabileceğim için %20'nin altına düşmesine müsaade ettim. Bunun dışında ilerleyen zamanlarda %20'nin altına hiç düşürmeyeceğim. Çünkü bir iddiam da vardı. Yani bu kadar menzili, yani 440 kilometreyi ya da işte İstanbul'dan İzmir'e hiç şarj etmeden gelinebiliyor. Bunu da göstermek istiyordum. Bunu gösterdim. Artık bundan sonra %20'nin altına hiç düşürmeyeceğim. O yüzden de bunun da örnek olmasını istemiyorum. Kimseye tavsiye etmiyorum. Siz de eğer elektrikli araç almayı düşünüyorsanız aldığınız zaman lütfen %20'nin altına düşürmeyin. Ayrıca bu videoyu hazırlamak çok çok uzun zamanımı aldı. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz başka konular varsa, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa videonun altına yazabilirsiniz. Onları da ilerleyen videolarda cevaplamaya çalışacağım. Bu yolculuğun bir de dönüş yolculuğu oldu. İzmir'den İstanbul'a dönüş oldu. Eğer vaktim olursa onu da paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.